Merhabalar. İç dengemize ve kendi merkezimize ulaşmak için yapacağımız bu meditasyona önce niyetle başlayalım. Lütfen şöyle söyleyin. Kendi iç dengeme ve merkezime ulaşmaya niyet ediyorum. Rahat edeceğiniz bir pozisyonda oturun. Gözlerinizi kapatın ve burnunuzdan derin ve uzun bir nefes alın. İki saniye tutun içinizde. Sonra yavaş yavaş burnunuzdan geri verin. Vücudunuzun ağırlığını yer çekimine bırakın ve dikkatinizi nefesinizin doğal akışına yönlendirin. Her nefeste rahatladığınızı ve verdiğiniz her nefesle tüm gerginliklerin sizden uzaklaşmaya başladığını fark edin. Burnunuzdan aldığınız nefesin izlediği yolu takip edin. Her nefeste biraz daha rahatlıyorsunuz. Bir nefes daha alırken dikkatinizi baş bölgenize yönlendirin. Aldığınız nefesle alnınızın, kaşlarınızın, göz kaslarınızın, dişlerinizin ve çenenizin rahatlamasını sağlayın. Bu sayede tüm baş bölgeniz hoş bir rahatlık haline bürünüyor. Rahat ve uzun bir nefes daha alın. Bu kez aldığınız nefesin omurganız boyunca ilerlediğini ve tüm omurlarınızı rahatlattığını fark edin. Sanki tüm omurlarınız nefesle açıldıkça boyunuz uzuyor gibi hissediyorsunuz. Şimdi bir kez daha derin bir nefes alırken rahatlık hissini belinize, kalçalarınıza ve bacaklarınıza yayılmasına izin verin. Sakin bir sessizliğe ilerliyorsunuz.
Şimdi nefes alış ve verişinizi izleyin. Akciğerlerinizin nasıl kusursuz bir dengeyle çalıştığını fark edin. Nefes aldıkça genişleyen, nefes verdikçe daralan akciğerleriniz sayesinde solunumunuz sakince dengeye geliyor. Eşit sürelerde yumuşak nefesler alıp vererek mutlak bir dengeye ulaşıyor nefesiniz. İzin verin. Duygularınızı rafine eden ciğerlerinize teşekkür edin. Şimdi dikkatinizi kalbinize yönlendirin. Derin bir nefes alın ve nefesinizi dışarı üflerken tüm dengesizliklere sebep olan kırgınlıkları, üzüntüleri dışarı attığınızı imgeleyin. Kalbinizin dengeye gelişini izleyin. Kusursuz bir dengeyle çalıştığını ve bedeninize kan pompalayarak akışı sağladığını fark edin. O ritmini bozmadan sakince doğal görevini yerine getiriyor. Kalbinize teşekkür edin. Şimdi derin bir nefes alırken bu kez dikkatinizi beyninize yönlendirin. Güzel bir nefesle rahatlık hissinin beyninizdeki hücrelere yayılmasına izin verin. Gerginlik yaratan tüm düşünce formlarını, boş gezen düşünceleri, dirençleri verdiğiniz nefesle dışarı üfleyin. Tel gibi gerilmiş beyin hücreleriniz rahatlıyor.
Ve denge hissi yavaş yavaş beyninizi sarıyor. Sağ ve sol beyniniz dengeye geliyor. İkisi arasındaki iletişimin güçlendiğini hissedin. Beyninizin rahatlamaya başladığını hissediyorsunuz. Ve duygularınız rafine oldukça sakinlik ve denge hali beyniniz sayesinde tüm sinir sisteminize ve endokrin sisteminize yayılıyor. Salgı bezleriniz, hormonlarınız, organlarınız dengesine kavuşuyor. Bedeniniz mutlak bir denge haline bürünüyor. Bu dengeyi ve kusursuz işleyişi sağladığı için beyninize teşekkür edin. Dengeyi hissettikçe içinizin derin bir güven hissiyle dolduğunu fark edin. Şimdi ayak tabanlarınızdan toprağa ağaç kökleri gibi uzanan enerji bağlarınızla dünyanın merkezine bağlandığınızı imgeleyin. Enerji alanlarınızda kalan tüm dengesizlikleri, tortuları, size ait olmayan enerjileri, elektriği toprağa akıtın. Topraklandığınızı, dünyanın kusursuz dengesine bağlandığınızı hissedin. Ve Dünya Ana'ya teşekkür edin.
Şimdi bir elinizi göbek deliğinizin dört parmak kadar altına yerleştirin. Diğer elinizi de onun üzerine koyun ve kendinize şöyle söyleyin. Kendimi hayatımın merkezine alıyorum. Kendi merkezimde dengedeyim. Bedeninize, zihninize ve ruhunuza teşekkür edin. Şimdi derin ve uzun bir nefes alın burnunuzdan ve ağzınızdan yavaş yavaş geri verirken güzelce bir gerinin ve sonra hazır hissedince gözlerinizi yavaş yavaş açıp ana geri dönebilirsiniz.